Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde ufak bir proje yapacağız. Geçen bölümde bahsetmiştim. Bize bir pişirici lazım arkadaşlar. Fırın lazım. Bir fırın fabrikası yapacağız. İstediğimiz şeyleri hızlıca pişirebileceğiz orada. Şimdi atlayalım. Ben yerini hazır ettim. Şöyle bakalım. Burası bizim için yeterli olur inşallah. Biraz küçük kaldı gibi. Yanındakiyle aynı yaptım çünkü. Bakın arkadaşlar. Şurayı oraya ayırdım. Burası bizim fırınımız olacak. İstediğimiz şeyi pişirebileceğiz. Pişirme fabrikası mı diyeyim ya? Halen adını bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Başlıkta bir isim bulurum artık ya. Hepsini birden yazarım. Şimdi burası bizim için yeterli olur muhtemelen. Çünkü çok büyük bir fırın yapmama gerek yok. Ne bileyim 8 tane bu tarafta, 8 tane bu tarafta olsa yeterli olur diye tahmin ediyorum. Aklımda birkaç fikir var. İlk olarak şöyle yapacağız. Otomatik bir sistem yapmak için, tamam mı? Birkaç tane yöntem var fırın sistemi yapmak için. Ya hopperları kitleyerek mesela belli miktarlarda dağıtmanız gerekiyor ya malzemeleri. Belli bir biçimde yapıyorsunuz. Nasıl söyleyeyim? İlk olarak inşa edeyim. En temizi inşa etmek arkadaşlar. Şöyle yapalım. Girdiğimiz zaman buradan girilecek. Aynen. Şu şekilde fırınların yüksekliğini ayarlayacağım. Fırınlar şu yükseklikte olabilir sanki. Bakayım bir. Şu yükseklikte olabilirler. İyi görünüyor. Bunun üstünden raylar geçecek. Her fırının üstünden ray geçecek arkadaşlar. Gidip gelecek buradan böyle. Hatta şuraya kadar getirebiliriz. Oraya kadar duvar olduğunu varsayın. Tamam mı? Şurada duvar olacak zaten. Tamamen yükseltmedim çünkü değiştirebilirim diye belki genişliğini. Çünkü küçük kalma ihtimali var. Emin olmadığım için öyle yaptım. Hatta öyle yapmayın. Dur şuraya kadar yapayım. Tamam mı? Tam duvarın dibine kadar gitmesin. Böyle gerekirse arka tarafına bakabilelim. Bir şeyler düzeltmemiz gerekirse. Hatta bir tane öne mi alsam ya? Bir tane öne alacağım arkadaşlar. Bir tane öne alacağım. Çok arkada kaldı. Arka tarafında bir boşluk kalmayacak yoksa çok sıkış tıkış olacak. Buralara hopper koyacağız. Şimdi buraya hopper koyduğumuz zaman şey getirmeyi unuttum. Gidip biraz kömür getirelim. Kömür getirelim, bir de pişirecek malzeme de getirelim. Değil mi? Çünkü test de yapmamız gerekiyor. Bol bol test yapmamız gerekiyor. Bize biraz kömür lazım. Tamam, onun dışında ne lazım? Pişirecek ne götürebilirim? Taş götürebilirim. Kum götürebilirim. Değil mi? Aa, şeyler götürebilirim. Bizim betonlar var ya arkadaşlar. Betonları pişirince terakota oluyor değil mi? Mesela dur bir deneyeyim bir şunu. Bunu pişirince terakota olmuyor muydu?
Ha yok, terrakota için birleştirmemiz gerekiyor. Tamam. Direkt birleştirince, şey yapınca, pişirince değil de. Tamamdır. O zaman cam yapayım birazcık. Şu gereksiz gereksiz malzemeleri buralara atalım. Üzerim bayağı bir dolu. Tamamdır, 64 aldım. Ne kadar hızlı pişirecek ona da bakarız. Kömür aldık. Pişirecek malzeme aldık. Gerisi üstünde var ya, bu taş yeterli olur diye tahmin ediyorum. Olmadı zaten şey var. Bizim orada sandıklar var ya, oradan da malzeme alırız. Güzel. Hızlıca bir test de yapacağız şimdi. Amaç şu. Şuraları hopperlarla bağlayacağız. Ama hopperlar arkadaşlar, hopperlar bizim kömürleri yüklemek için olacak. He. Kömürleri yüklemek için olacak hopperlar. Kömürleri manuel mi yüklesem ya? Emin değilim. Acaba kömür blokları... Çünkü kömür sistemini otomatikleştirmeye gerek yok ya. Ben bunun içine kömür bloğu koyduğum zaman arkadaşlar dehşet hızlı bir biçimde ve uzun bir süre yetecektir. Bir kömür bloğu düşünün bakın. Kömür, tek tek kömür demiyorum. Mesela bu kömürlerin hepsini blok yapsam. Tamam, bunların hepsini blok yapayım. Düşünsenize her birinin içine 64 kömür bloğu koyduğumu. Yani o kadar kömür bile yok şu anda bende. Hesap edin yani. Dehşet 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 uzun süre yeterli olacaktır. Bu ne? Siyah yün. Kömür zannettim bir an. <laughs> Akşam oluyor. Akşam oluyor. Ne ara akşam oldu ya? Kayda girmeden önce uyusam iyiydi. <laughs> Dur. Olmak üzere ortayı hafiften geçti mi tamamdır. Uyuyabiliriz. Budur. Taktik işe yarıyor. Taktiği bilince boş boş sağ tıklamaya gerek kalmıyor bizim şeye. Hop. Tamamdır. Kömürleri diyorum ki şöyle yapalım, tamam mı? <laughs> Kömür bloğu atalım içine bunların. 4 4 4 4, aynen. 4 kömür bloğu kaç tane normal kömür yapıyor yani? 4 çarpı 9 arkadaşlar, hesap edin. O yüzden çok mantıklı bu sistem. Kömür bloklarını buraya attığım zaman kömürleri otomatik yapmama gerek kalmıyor. Zaman içerisinde ben bunların içlerini 64 kömür bloğuyla doldururum. 64 çarpı 9 kömür yapar. Yani dehşet sayıda uzun süre gidecektir. Merak etmeyin. Şimdi buraya rayları döşeyeceğiz. Tamam mı? Şuraya ray döşeyeceğiz. Çünkü bunun burada vagonun gidip gelmesi gerekiyor. Malzemeleri yükleyecek bunların içine. Tamam. Bunların içine malzemeleri yükleyecek. Aa, şey gerekiyor.
Arkadaşlar bunun üstüne hopper koyacağım. Arka tarafına yapabilirim. Tamam, arka tarafına yapabilirim. Şunu şöyle hopper'ları dolduracağım. Direkt şeyin üstüne değil de, fırının üstüne değil de. Tamam. Hopper'ın üstüne. Tamam. Hopper'ın üstüne bu şekilde rayları çekeceğiz. Okey. Tamamdır. Rayları aktif ederken dikkatli olun. Hopper'ı aktif etmeyin. Mesela şuna enerji vermem yeterli olacaktır. Bakayım. Full yaptı mı? Yaptı. Tamamdır. Şuradan inecek. Oradan inecek. İniş yerini şu şekilde. Ha yo, indirmeme gerek yok ki. Yüksek tutabilirim burayı. Aynen. Aynen. Şuradan döndüğünü düşünün. Tamam mı? Böyle gelsin. Güzel. Tamam. İlk olarak bu yarıyı yapayım. Burası orta değil mi? Tamam, burası orta, güzel. İlk olarak burayı yapayım. Doldurma yerimiz burası olacak. Güzel. Şuradan döndürelim. Böyle gel. Şöyle buraya kadar gitsin. Burayı da şuradan verelim enerjisine. Dediğim gibi dikkatli olun. Sakın sakın ha buralara falan yerleştirmeyin. Bu hopper'ı falan kitler, iyi değil. İyi bir fikir değil. Tamam mı? Aa, bu arada buradan kömür mü yükleniyordu, şey mi yükleniyordu? Aa, hayır. Oradan kömür yükleniyordu değil mi? Arkadan değil, üstten yapacaktım. <laughs> Üstten yapacaktık. Tamam, kıralım, kır burayı, kır. <laughs> Kır bunları. Üstten yapacağız arkadaşlar. Hopper'ları üste koyacağım. Çünkü arka taraftan direkt kömür kısmını dolduruyor. Şuraya yolluyor. Üste koyduğumuz zaman üst tarafı şuraya yolluyor. Tamam. Hopper'ları buraya koymamız gerekiyor. Rayları da yine tekrar hopper'ların üstüne. Neyse, bu kısımları koyduk. Tekrar bu niye olmadı lan? Heh, üstünde duruyorum diye. Burayı tekrar yapmama gerek yok. Böyle bağlandı mı o? Aa, tam bağlanmadı çünkü tam dibinde diye değil mi? Tam dibinde diye muhtemelen, aynen. Sıkıntı oldu. Bunu bir tane geri alabiliriz. Bir tane geri alabiliriz. Yerimiz var. Kır onu. Tamam. Şöyle yapalım. Burayı kır. Şunu kır. Burada bu lazım değil, bu lazım değil. Yer gerekiyor. Bir onu alıyorum, bir onu alıyorum. Bir onu alıyorum, <laughs> bir onu alıyorum. Tamam. Şuradan birleşecektir. Tamam. Sorunsuz birleşecektir. Köşeyi döndürelim. Buraya kadar gelsin. Burada duracak. Tamamdır. Vagon orada duracak arkadaşlar. Bu şekilde vagon gelecek. Burada duracak. Tamam mı? Hatta şuraya anahtarı koymamız gerekiyor. Çünkü vagonun buraya gelip hareket edip durmasını sağlamamız gerekiyor. Çünkü sürekli sistem çalışmayacak değil mi? Sistemi istediğimiz zaman çalıştırıp istediğimiz zaman durduracağız. Olay o zaten.
Tamamdır. Buralar full kömür dolu. Sıkıntı yok. Güzel. Şuraya blok koymamız gerekiyor. Üst tarafına. Yer değişti. Tam şuraya. Şurası tıkladım. O tamam. <laughs> Orası işte. Aslında kiremit bloğu koyarım ben sonra oraya. Tamamdır. Buraya arkadaşlar sandığı koyuyoruz. Sandığın içine pişirmek istediklerinizi koyuyorsunuz. Yollamadan önce şunu çalıştırınca yollayacak da yollamadan önce bir saniye. Yollamadan önce şu raylara, tamamdır. Burası sürekli aktif kalabilir. Sıkıntı değil. Hep aktif kalmalı. Fakat şu kısım buradan kontrol edilebilir olmalı. Şimdi bu sağ taraf düzgün çalışırsa sol tarafa aynısını yapacağız. Önce bir test edelim. Kömürler var. Hopper'lar bağlı. Bunun içine malzeme koyduk. Git gel git gel çalışacak. Hadi bakalım. Ve evet, budur arkadaşlar. Eşit bir biçimde bu şekilde gidip gelip gidip gelip aşağı doğru malzemeleri yükleyecektir. İstediğiniz malzemeleri. İşin güzel tarafı bu malzemelerin hepsini şuraya sandıkla, nerede sandık? Bir tane sandık lazım bana. Çok güzel ya, süper süper. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Tam istediğim gibi. Şuradan bir tane sandık yapalım. Hazırda vardır belki ya. Oo, olmaz olur mu ya, bir sürü var. <laughs> Tamamdır, hazırda sandığımız da var. Bunu alıp götürelim. Başka bir şey lazım mı diye bakıyorum. Değil. Başka bir şey lazım değil gibi duruyor. Hopper yeterince var. Güzel. <laughs> Şuna baksanıza. Sistem bu şekilde çalışmaya devam eder. Hepsini doldurup doldurmadığını buradan anlayabilirsiniz. Bittiği zaman şöyle basın. Tamam mı? Hop, gelip orada duracaktır. Olay bu kadar basit. Bir tek sağ tıklaması gıcık. Şöyle illa şuraya çıkıp, niye tıklayamıyorsun lan? İlla buraya çıkıp tıklamanız gerekiyor. Onun için bir çözüm <laughs> bulamadım. Böyle çıkıp buradan tıklamanız gerekiyor. Şu açıyla. Nedense. Bilmiyorum. Ha, şuradan da tıklanıyor ya. Tamam. Karta direkt tıkladığınız zaman karta, ben sandığı seçmeye çalışıyorum. Orayı yok zannediyor. Karta tıkladığınız zaman buradan rahatlıkla içini görebiliyorsunuz sandığın. Budur arkadaşlar. Bu şekilde otomatik pişirme sistemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu kömürler çok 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 uzun süre gidecektir. Blok olduğu için. O yüzden kömür bloğu kullanın. İsterseniz aynı sistemi hatta yapmayı düşündüm bir ara. Aynı sistemi şuraya kömürleri de otomatik yüklemek için yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde yapıyorsunuz. Aynı şey. Aynı şey. Şuradan bir tane daha yol yapıyorsunuz. Tamam mı? Bir tane daha şuradan sistem mesela kart geçiriyorsunuz. Çok yakın oldu. Neyse. Bu şekilde yapmanız gereken tek şey bu şekilde yine döşemek.
Tek fark. Ha, böyle birleşebilir. Aklınızda olsun. Sıkıntı olursa. <laughs> Öyle birleşebilir. Tek yapmanız gereken buna kömür koymanız. Diğerine normal malzeme koymanız. Fakat ben o şekilde yapmayacağım. Kömürleri otomatikleştirme gibi bir derdim yok abi. Kömür dediğin kömür bloğu yap. At içine her birinin 64 kömür bloğu. Bak bakalım ne zaman bitiyor. Yani <laughs> bu dünyada işiniz biter. <laughs> Tamam mı? Bu Minecraft dünyasında. Fakat oradaki kömürlerin işi bitmez. Baksanıza deli gibi yanıyorlar. Aşırı uzun yanıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? İşim bitti. Mesela buraya attığım 64 bitti yani. İstediğim her şeyi pişirdi. Tamamdır. Diğer yapacağınız şey ne taraf birleştireyim? Burası iyi ya. Şuraya gelsin. Tamam, malzemeleri de şuradan orayı açamıyorum. Şurayı yarım blok yapmam gerekiyor. Yarım blok yapmam gerekiyor. Tamam, yarım blok yapalım orayı. Hop. Şundan. Tamam, birkaç tane yarım blok lazımdı zaten. O sandık çünkü orada hoş durdu. Değiştirmek de istemiyorum. Hop. Tamam, şunu kırayım. Sıkıntı değil. Şu şekilde yine rayı koyacağız oraya. Ne rayıydı o? Bundan koyabiliriz gerçi buraya. Tamam. Bakayım. Budur, camlarda buraya bu şekilde otomatik dolacaktır. Pişirme sistemi de toplama sistemi de otomatik oldu. Olay bu, bundan basit ve eşit bir biçimde hepsine dolduruyor. Şimdi bu tek taraflı. Bunun aynısını sol tarafa da yapayım diyorum. Çünkü aynı anda tek bir itemi pişirmek istemeyebilirsiniz. Bir tarafta camlar pişer, diğer tarafta taşlar pişebilir. Anladınız mı? Paralel bir biçimde birden fazla şey yapabilirsiniz. Hatta bu sistemi çoğaltıp çoğaltıp aynı anda 20 malzemeyi de pişirebilirsiniz. Hatta tek bir sistemde başka şeyleri de pişirebilirsiniz böyle. Anladınız mı? Bittikçe, çünkü bu malzemeleri boşalttıkça buraya, buradaki camlar boşalınca buraya başka şeyleri doldurmaya devam edecektir. Bu arada patatese döndüm, fark ettiniz bilmiyorum. Altın avuç yemiyorum artık fakirlikten. Ne yapayım? Yemek yiyeyim, bir acıktım. <laughs> Fakirliğin gözü kör olsun. Minecraft fakiriyim. Neyse, zenginleşeceğiz. Redstone, glowstone sorununu çözdük. Sırada altın geliyor gibi. Altın farmı yaklaşıyor gibi. Vaktiyle yapmıştım ama çok kötü oldu. Yeni ve kaliteli bir tane, verimli bir tane yapmam gerekiyor. Şimdi çenem çok düştü yine. Şundan <laughs> bir tane daha yapmam gerekiyor. 1, 2, 3. Onun aynısını kopyalayayım bu sefer. Direkt tembel bir biçimde. Hiç hesap kitap yapmama gerek yok. Onun oraya yarım blok. Tamam. Ondan sonra fırınlar. Şöyle. Bıp, değil mi? Böyle. Aynen. Fırın, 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 fırın. Burayı boş bıraktım. Yürüyebileyim diye. Şuraya sandık. Tamam. Nasıl yaptım o sandığı? Böyle yaptım. Açılıyor mu? Açılıyor.
Şuralara hopper. Bakın yapınca, sistemi yapınca ne kadar basit biliyor musunuz? <laughs> Güzel. Bu arada akşam oldu yine ya. Akşam olur. Abi niye akşam oluyor ya? Akşam olması olmuyor mu? Hep gündüz yapalım mı? Fena fikir değil aslında. <laughs> Hep gündüz survival. Survival mı olur lan öyle? Zombi yok, skeleton yok, creeper yok. Değil mi? Hep gündüz. Ancak olsa olsa barışçıl olur. Barışçıl bir survival ama <laughs> oynayasım var ya. Barışçıl survival hoş olur. Buraya normal blok değil de sanki yarım blok koysam daha hoş durmaz mı? Aynen, estetik durdu. Daha, daha güzel oldu be. He? Ne dersiniz? Bir de şunun olmasına gerek yok sanırsam. Şunun olmasına da gerek yok. Güzel. Hatta şu üçünün de olmasına gerek yok ama güzel tutuyor. Onlar dursun. Estetik olması önemli arkadaşlar. Güzel olmalı. Biliyorsunuz beni böyle küçük detaylarla uğraşmaya bayılıyorum. Çıldırıyorum. Şimdi şuraya hopperları döşeyelim. Aynı şey zaten, çok basit. Onun aynısını döşemeniz yeterli. Budur. Şuraya bir tane blok. Ha, hatta yarım blok hazır yapmışken. Hazır yarım blok yapmışken şuraya yarım blok yapayım. Tamam. Çok yer kaplamaz. Büyük, çok büyük duruyor. Tamamdır. Budur. Bu şekilde yapalım. Buralara da full rayları döşe. Tut şunun ucunu döşeyelim. Oradan düz iniyor. Buradan dönüş var. Buradan şöyle geliyor. Bıp bıp bıp. Budur. Aa, onu kırınca alttaki şey kırıldı değil mi? Oo. Tamam, normal blok yapacağız. Aa, pırın içine mi gitti o? Onu mu pişirmeye çalışıyor? <laughs> Aman ya. Aa, o da gitmiş, o da gitmiş. Hepsi gitmiş. Bunda öyle bir şey oldu mu? İyi oldu. <laughs> Şimdi olacak ama bak şimdi. Aa, olmadı, iyi. Tamamdır. Normal blok koyacağız ya. Yarım blok sıkıntı çıkardı. Çünkü buradan şuradan rayları aktif ediyorum. Maalesef. Kiremit yaparım ya. Kiremit iyi fikir. Tamamdır. Onu yaptık, onu yaptık. Hepsi tamam. Kontrolleri yapalım. Onu aktif ettim. Bunun içine de kömürleri atacağız. Sadece 4 tane var. Bir tanesini atayım. Bu kısmı zaten aktif etmeyeceğim şimdi. Tamamdır. Buraya koyduğumuz zaman pasif olduğu için hareket etmeyecek. Zaten istediğimiz zaman çalıştırıp kapatabiliyoruz. Bak tam dibinde olmadığı için gitmedi. Gördünüz değil mi? Hop. Hareket etsene lan. Yarım blok olduğun için. Neyse.
Muhtemelen aynen. <laughs> Muhtemelen yarım blok olduğu için de. Tamam, kapat. Duracak orada. Çalıştır. Aa, gıcık ya. Yarım blok olduğu için sıkıntı çıkar. Tamam, yapmayın. Siz yarım blok yapmayın. Bakın sizin için denemiş oldum. <laughs> Olay budur. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliyorsunuz otomatik fırın sistemini. Şimdi ben bunun önüne ne yapsam acaba? Şimdi hepsinin önünde bir simge var biliyorsunuz. Şimdi yapmayacağım da. Yorumlardan yazın siz. Hepsinin önünde simge var. Burası pişirme fabrikası gibi bir şey değil mi? Fırın yani. Sonuçta fırın var burada. Pişirme, sadece pişirme işi yapacağım. Olsa olsa fırın olur. Ama bu fırını sığdırabilir miyim? Küçük bir biçimde yapabilir miyim? Herhalde yaparım ya. Şu fırının ön yüzünü arkadaşlar bu binanın önüne yapayım diyorum. Kiremitten yapacağım bu binayı. Zaten kiremit başlangıç yaptım bundaki gibi. Bir de böyle fırın falan ya, böyle eski tarz. O yüzden kiremit hoş olur diye düşündüm. Güzel. Güzel. Deli bir like bekliyorum arkadaşlar bununla ilgili. Güzel oldu. Kafama göre yaptım. Böyle internette baktım, bir sürü fırın biçimi var. Otomatik fırın sistemleri var. Her zaman ama her zaman yarı otomatik yapmakta fayda var. Ben yaptığım sistemlerin çoğunu yarı otomatik yapıyorum. Çünkü tam otomatik sistemlerde genellikle lag yapıyor. Mesela bu sistem lag yapmaz. Mümkün değil ya. İsterseniz bunu 64 64 böyle hani dev gibi yapın bu fırın sistemini. Yine de lag yapmaz. Yine de böyle sıkıntı yaratmaz. İster serverda ister single player'da. Çünkü tam otomatik yaptığınız zaman işte clock koymanız gerekiyor. İşte kitleyip açmanız gerekiyor hopperları clock'la. İşte saat yap, redstone saati falan kastediyorum. Ve o tarz şeyler de genellikle kasıyor. Ve tam otomatik sistemlerde de hep o tarz clock'lara ihtiyaç duyuluyor. Fakat benim sistemlerde ihtiyacınız yok. Olabildiğince hafif ve çoğaltılabilir bir sistem. Üstündeki şu gereksiz malzemeleri buraya atayım. Buraya fırın güzel olacak. Nice. Nerede lan benim roketim? Roketim nerede? Buraya atalım malzemeleri. Bunların üstünde olmasına gerek yok. Ama malzeme birikti burada ama bayağı işimize yarıyor. Yani dönüp dolaşıp buradan malzeme alıyorum. Bir şey yapıyorum. Oğlum. Şşş. Yer kalmadı lan. Buraya bir sandık daha atayım bari. <laughs> Harbiden yer kalmadı abi. Bu ne ya? Budur. Yemek de var. Budur arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok iyi olmadı mı be? Yukarıdan bakalım mı buraya? Bakalım bizim OBS Organize Sanayi Bölgesi. OBS ne lan? OSB. OBS programı geldi aklıma. <laughs> Kayıt programı OBS kullanıyor mu? Aklıma geldi. Bu arada buralar güzel görünüyor ya. Çok güzel oldu. Bizim organize sanayi bölgesi çok hoş oldu arkadaşlar. Nice. Bu arada Optifine'ı yükledim 1.12.
Nice. Güzel oldu ya. Buraya bir iki fabrika daha yaptık mı? Bizim organize sanayi bölgesi tamamdır biliyor musunuz? Ben size diyeyim. Kaç bölümlük proje be. Harbiden ha. Hiç bu kadar uzun bölümlü bir proje yapmamıştım. Tek bir proje bu. Tek bir proje. Fakat bir sürü küçük projelerden oluşuyor. Ve o da çok güzel oluyor. Bu tarz projelere bayılıyorum. Bir sonraki projemizi de mi öyle yapsak mesela? Emoji kasabası yapalım. Her bir bölümde bir emoji yapalım mı? Gerçi o çok basit kalır ya. <laughs> Ama güzel güzel duruyor. O ne lan? Ha ben şey yapmıştım. <laughs> Resim çekmek için. Kumla yukarı kadar çıkmıştım. Hatırlıyorum. Bölümün kapağı için. <laughs> Ben ne diyorum bunlar ne ya? Burada unutmuşum. Bu ne? Çöp bunlar. Tamamdır, attım çöpleri. Güzel. Şu bizim ovaya bakalım. Bu ovayla ilgili güzel fikrim var. Bir sonraki projeyi buraya mı yapsam? Yoksa şurası sanki iyi gibi ya. Şimdi diyeceksiniz hangi projesini abi? Birkaç kişi yazmış. Böyle buğday, yel değirmeni gibi bir şeyler yapayım diyorum. Hatta moda oldu. Benim diğer seride de yapacağım yakında. Bunda da yapsam mı acaba? Ya da aynı şey olmasın, başka bir şey olsun. Buraya farklı bir kule yapsam mı mesela? Böyle kendine özel bir bahçesi olan küçük bir yer olsun. Cadı kulesi gibi mesela. Buraya cadı kulesi gibi bir şey yapsam. Bir de etrafında da böyle korkuluklar olsa, bahçesi olsa. Öyle değişik bir fikrim var. Buraya enteresan bir şey yapmak istiyorum şuraya. Ve uzaktan görülebilir olmalı. Hani karşı taraftan görülebilir olmalı. Şuradan falan görünecek kadar büyük olmalı buradan. Ya da bizim köprüden vesaire. Aynen aynen. Büyük olmalı. Bir de bizim buradan bir tane daha köprü yapma zamanı geldi ya. Harbiden ha. Köprüler yetmiyor. Köprüler yetmiyor. Zıpladım, tamam. Şuradan bir köprü çekebilirim. Ya da aynen aynen. Şuradan bir köprü. Şu küçük adaya doğru, sonra adadan sola doğru. Eğer buraya bir yapı yapacak olursam ya da çaprazdan dümdüz böyle. Böyle çapraz. Çaprazdan bir tane <laughs> köprü yapılabilir. Çapraz çapraz giden. Fena fikir değil, yapılabilir hiç. Yapılmamış şeyler yapmak lazım arkadaşlar. Böyle yeni şeyleri seviyorum. Böyle güzel yorumlar yazın. Fikirleriniz varsa muhakkak aklınıza gelen güzel şeyleri. Bir sürü kişi kaç bölümdür hatırlamıyorum. Onun muhabbetini de yapayım bak. Kaç bölümdür hatırlamıyorum. Ama uzun zamandır bu mağaranın içiyle ilgili bana bir sürü şey söyleniyor. Bu mağaranın içine işte Batman mağarası yap abi, Batcave yap, ondan sonra ne bileyim malzeme deposu yap vesaire, bir sürü fikir geldi.
Ve fena fikirler de değil. Belki bir bölümü de buna ayırabiliriz. Bizim organize sanayi bölgesi bittikten sonra bu projelere başlayacağız. O yüzden bir sürü proje anlatıyorum size. Yorumlarda yazın diye bana fikirlerinizi. Çünkü organize sanayi bölgesi bitince bize yeni projeler gerekecek. Yeni şeyler gerekecek. Ve benim aklımda da bir sürü şey var. Fakat hep benim aklımdakileri de yapmak istemiyorum. Buraya böyle bir oysak. Bunun içine böyle müze gibi bir şey mi yapsak? Mesela hatırlarsanız bizim halen şurada deniz müzemiz var. Dur, nehir müzemiz var. Bak şimdi. Bak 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 bak. <laughs> Bura ne arkadaşlar? Bu ne lan? Bu ne? Burayı görmeyen var mı? Kanalda yeniyseniz burayı bilmiyor olabilirsiniz. Burası bizim gizli müzemiz. Skeletonlardan düşen overpower. Gerçi çok overpower değil ama <laughs> armorlar falan var. Kanalda yeniyseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs> Kesin bilmeyen varsa kesin kanalda yenidir. Başka bir açıklaması yok yani. Burayı koca bir bölümde yapmıştım. Güzel bir şey. Ama bunun gibi bir şey daha yapabiliriz. Bizim o mağaraya müze gibi bir şeyler de yapılabilir. Belli olmaz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Deli bir like atmayı unutmayın. Yorumlardan da fikirlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.